Hocam hoş geldin. Okul birincisini belirleyeceğiz ve okul birincisinin avantajları neler? Tüm ayrıntılarından bahsetmiş olacağız. Şimdi başlayalım. İlk önce e-okula girelim. Kurum kodu tarafından. Buraya girdikten sonra sol taraftan orta öğretim kurum işlemlerine tıkladık hocam. Geldik aşağıdan diploma işlemleri dedik. Oradan da ösym okul birincisine tıkladık ve bizi şöyle bir ekran karşılamış oldu. Yani burada öğrencilerimizin, bakın burada başarı sırası sıralanmış durumda. Daha sonra buradan seç diyeceğiz. Yukarıdan kaydet diyeceğiz. Ama şunları mutlaka yapmamız gerekiyor. Öğretmenler Kurulu'na onaylatmadan kesinlikle işaretleme yapmayınız hocam. Öğretmenler Kurulu'na onaylatmadan herhangi bir açıklama da yapmayınız. Ne demek istedim? Örneğin bir öğrenci geldi. Hocam benim başarı sıramı bir söyler misiniz dedi. Siz de dediniz ki işte sen birincisin. Daha sonra notlar girdi, ortalamalar değişti. İşin rengi de değişti. Hocam siz bana birinci olacaksın demiştiniz. Şimdi üçüncü oldum diyor örneğin. O yüzden tamamen kesinleşmeden herhangi bir açıklama yapmayınız. Peki Öğretmenler Kurulu'na neden onaylattık biz bunu? Bakınız, öğrencimizin herhangi bir disiplin işlemi olmuş olabilir. Yani bir disiplin suçu işlemiş olabilir. Bunu kaldırmadan birinci olarak işaretleyemeyiz. Zaten kurulda bunu kaldırıyoruz. Daha sonra birinci ise işaretliyoruz. Genelde bu profilde olan çocukların disiplin suçu da olmuyor zaten ama not olarak düşmek istedim. İşaretleme yapıldıktan sonra 1-2 iş günü içerisinde de ÖSYM'nin sistemine yansıyor. Genelde her yıl bir kriz oluyor. İşlediniz mi, işlediler mi, düştü mü, düşmedi mi diye merak etmeyin. İşlediyseniz mutlaka düşecektir. Bir de ekran görüntüsü alırsanız hani işlediğinize dair çok güzel olur. Bunu da arşivlersiniz. Şimdi bir okul birinciliğinin yerleşmede avantajı nedir? Örneğiyle birlikte açıklayalım. ösym okul birincilerini yerleştirirken farklı bir işlem uygulamakta. Buna göre okul birincisi olan öğrenci yerleştirilirken iki kez işleme tabi tutuluyor. Yani önce genel kontenjana, sonra da okul birinciliği kontenjanına bakılıyor. Okul birincileri kontenjanları sadece devlet üniversitelerinde vardır. Vakıf üniversitelerinde okul birincisi kontenjanı yoktur. Okul birinciliği kontenjanı sadece bir yıl kullanılmaktadır. Yani ne demek istiyor? Sen okul birincisisin ama mezuna kaldın. Bir sonraki sene bunu kullanamazsın diyor. Birinci aşama, bu aşamada öğrenci genel kontenjanda yerleşebilir veya yerleşemez. İkinci aşamada ise eğer yerleşemez ise okul birinciliği kontenjanı ile yerleşip yerleşmediğine bakılır. Şimdi bir tane örnek yapalım.
2018 yılında bir bölüm 475 taban puanla öğrenci almış olsun. Bu bölümün 3 tane okul birincisi kontenjanı olsun. Bu okula 5 tane okul birincisi de tercih yapmış olsun. Bu okula tercih etmiş 5 okul birincisinin puanları da 480, 474, 470, 465, 460. Açıklaması nedir? 480 puan alan öğrenci genel kontenjandan yerleşiyor. Bu genel kontenjana giremeyen diğer okul birincileri kendi aralarında tekrar sıralanıyor. Büyükten küçüğe göre. Yani 474, 470 ve 465 puanlı okul birincileri bu bölüme okul birincisi kontenjanından yerleşiyor. 460 puanlı okul birincisi bu bölüme yerleşemiyor. Anlamadıysanız tekrar durdurup yine bakabilirsiniz. Başka da bir şey kalmadı. Umarım faydalı olur. Faydalı bulursanız da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.